Soldan bir ses duyuyorum ama. Merhaba. Soldakini aldın mı? Geleyim mi? Geldim. Sana kötü vurdum. Hadi başlayalım. 3'e 3 Team Deathmatch'ten devam ediyoruz. Kanka tam önüme biri çıkacak mı? Çıkmadı da. Selam kardeşim. Merhabayın. Ha hille hille. Yok kankam. Öyle olmaz. Yok kanka. Ölmüyorum 8 can. Geldim. Gel bakayım. Şöyle bir arkalama operasyonu yapar mıyız? Uy. Direkt headshot vurduk. İlk birkaç atışı. Sea. Lan böcek geldi. Böceğin sahibi nerede? Böceğin sahibi yok. Böcek var, sahibi yok. Kanka. Oo, kaçamadım. Kaçamadım. Tam patlayacakken indi. Canı çok az, canı çok az. Ah. Her yerdeler. <laughs> Oğlum öyle bir taktik mi var? <laughs> Olmadı o. Gelişine patlasın. Al bakayım. Ne vurdu? Çocuk vurdu. Ah be. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Arkamdalar. Kaçtım. Gelir mi paşa? Gelemedi. Bizim çocuk burada, aferin. Aferin oğlum. Orada iki kişi var. Burada bir kişi var. Oo. Kaç. Koş lan.
Sea. What? <laughs> Ne oldu oğlum öyle? Gel gel. Solda var. Nereye gidiyor bilmiyorum. Bizimkiler arkalıyor herhalde. Kanka. Allah senin adam çok açıldı ondan. Yapma be. Çok açıldı mermiler. İnanılmaz açıldı. Hipfire'da. Soldan bir ses duyuyorum ama. Merhaba. Soldakini aldın mı? Geleyim mi? Geldim. Sana kötü vurdu. Solda yine ses var. Deliriyorum galiba. Tamam. <laughs> Benim kafamda ses var. Okey. Yok. Oğlum. Biri daha vardı. Bu buranın içinden mi geliyor? Arkadan geliyor. Kanka. Aa, 3'e 3 Team Deathmatch gerçekten çok keyifli olmuş bu arada. Kaçamadım. Tam kaçıyordum ki kaçırtmadı. 3'e 3 galiba en keyifli oyun modu. Denemediyseniz bu arada mutlaka deneyin. Yapma be. Kanka. Oğlum. 10 canı var ve vuramadım. Şimdi vurdum. Buradaki ne oldu? Tamam, patlat onu da. Selamun aleyküm. Şuradan mı geliyordu o?
Cana bak. Hayır. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum böcek möcek. Geliyor yine. Geliyor yine kardeşim. Bir can kaldı. Abi benim şuradan tersten gidip bir ultra açayım ben. Olmayacak böyle. Kanka. Cana bak. Geldim. Geldim. Adam oraya şey kurmuş. Yürü yürü. Olmadı bu sefer kanka. Bu sefer eğimi dağa taşa sıkmadım. Nerede abi bunlar? Tamam gördüm. Kanka öyle olmasa böyle vurdu. Ne yapalım? Allah! Gördün mü orayı? Ben gördüm. Ben gördüm kanka. O yüzden gitmiyorum. Allah! Aa vuramadı. Kaç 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 kaç. Arkadan gel. Aldık onu da. Güzel gidiyoruz. 49-30 öndeyiz. Takımı yine sırt diyoruz. Güzel. Soldakini görmedim ama arada kaynadı. Geliyorum, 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 geliyorum. Geldim kanka, şurada adam. Oy. Görmedim. Tepede de varmış. Oradan sniper yapacak. Şöyle gidelim. Allah Allah. İki garibanın hikayesi oldu. <laughs> İki garibanın hikayesi. Helal. Helal.
Ah kankam, ah kankam. Yes. Böcek de geliyordu. Yapabilecek çok fazla bir şey yok. Geliyorum. SA. Ah be. Aa, ultra açmış. Şaka. Tamam, ultra cancel'ladık ya, olur. Sıkıntı yok. Solda var mıdır? Dur şuradan gideceğim. SA. Oo. Çok güzel vurdum ona. Var yakında. Allah. Sonunda bir yerde sniper yukarıda. SA. Ah. Helalsin. Ah be. Olmadı. Güzeldi ama. Kanka. Bitiriyoruz. Bitiriyoruz. Son 9 saniye. Ne? Kanka nereye bakıyorsun? <laughs> Güzel güzel. İyi vurduk. Bakayım kaç vurmuşuz. Güzel. Oh be, kazandık. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.